Sadece bir Twix mi? Ne kadar az. Neyse yine de hiç yoktan iyidir. En azından onu yiyeceğim. Görünüşe göre birileri çok acıkmış. Ay dikkatli ol. Tam alnından vurdun. Beni daha fazla rahatsız etmeye devam edersen bunu bir kez daha yapacağım. Ben bir şeyler düşündüm bakın. Korkuyorum. Testereyi hemen çek. Sakin olun. Twix'i kesmek için ona ihtiyacım var. Dikkatli ol. Her tarafa kırıntılar uçuşuyor. Hepsi bu. Neredeyse başardım. Sadece son kesim kaldı. Şimdi çikolatayı daha rahat yiyeceğiz. Baksana bizi kirlettin. Ay, affedersiniz. İstemeden oldu. Bakın ne kadar harika bir iş çıkardım. Görünüşe göre çok daha fazla çikolata oldu. 2 parça çikolata vardı. Şimdi ise 10 tane. Süper. Twix'in bitmesini istemiyorum. Bu kaçınılmaz ama her şeyin kendi artısı var. Şimdi yiyebilirim. Ambalajlar, onları hemen çıkarmalıyız. İyi iş çıkardın. Teşekkürler. Şimdi hepsini bir kere de yiyebilirim ve hiçbir şey beni rahatsız edemez. Ne kadar lezzetli, ne kadar güzel. Hala birçok çikolatam var. Buldum. Ya biberonu neden aldın? Ay kafam. Neden sürekli bana bir şeyler atıyorsunuz? Üzgünüm, sadece çikolatalı süt yapmam gerekiyordu. Ve sanırım işe yaradı. Eminim Twix onunla daha da lezzetli olur. Evet, harika bir uyum. Denemek isterdim. Başka bir zaman. Şimdi benim sıram. Bu kadar çikolataya ne yapacağımı biliyorum. Öncelikle tüm ambalajları üfleyeceğim. Vay canına, bunu nasıl başardın? Süper. Şimdi kalenin inşasını başlayalım. Bunun için bir spatulaya ve tatlıdan çimentoya ihtiyacım var. Yani Nutella'ya. Tanrım ne kadar güzel kokuyor. Eminim çikolatam Twix'e mükemmel bir katkısı olacaktır. Bakın bu tatlı tuğlalarımı ne kadar sağlam bir şekilde birleştiriyor. Çok az kaldı. Ve en yukarıya da son bir dokunuş. Süper. Ne kadar uzun bir kule oldu. Onun tadına bakmalıyız. Ha, kule neden sallanıyor? Ne yapıyorsunuz siz? Şimdi düşecek. Hemen durun dedim. Hayır. Hayır, sanırım onu dinlemeliydik. Siz şimdi görürsünüz. Üzgünüm, dayanamadık. İyi ki kaskımı taktım ve acımadı.
Vay canına, jelibon gözler. Kendi porsiyonumdan çok diye bahsedemem. Burada sadece bir tane göz var. Birisi yine en küçük porsiyonu aldı. Benimle dalga geçmeyi bırak. Burada komik bir şey yok. Sadece şaka yapmıştım. Yüzüme vurmamalıydın. Neyse, şimdi intikamımı alacağım. Bakalım böyle şakalardan hoşlanıyor musun? Bence biraz ürkütücü görünüyor. Yardım et bana. Ne oldu? Bu senin gözün mü? Ne kadar kötü. Buna bakamıyorum. Korkutucu değil mi? Neler oluyor? Neden bana gözlerinizi attınız? Ay, sanırım şakam kontrolden çıktı. Yardım edin, boğuldum. Kahvaltı yapmanın tam zamanı. Bu çikolatalı toplar çok lezzetli. Anneciğim, göz. İyi ki bu sade bir şakaydı. Korkmuştum neredeyse. Bu arada gözler çok lezzetli. Kesinlikle bayılacaksınız. Ne yazık ki elimde başkası yok. Öyleyse benim sıram geldi. Umarım ben de severim. Evet, bu çok lezzetli. Jelibona bayılırım. Hey, ellerini nereye götürüyorsun? Bu benim porsiyonum. Tüm gözler benim. Ne kadar yumuşak ve tatlılar. Süper. Hepsi sevdiğim gibi. Ya birazcık verir misin? Lütfen. Evet, bize sadece bir tane göz ver lütfen. Üzgünüm ama artık hiçbir şey kalmadı. Çok geç. Kendimi biraz garip hissediyorum. Ah, bu da ne böyle? Anneciğim, yüzüme ne oldu? Görünüşe göre birisi fazla yemiş.
What?
Bir tane mi? Şuna bakın, daha önce hiç 100 tane paket cips gördünüz mü? Birinin şanssız olduğunu görüyorum. Kesinlikle daha şu cipsi bile yakalayamıyorum. Ne yapmaya çalışıyor? Büyüteci ihtiyacım var. Nihayet onun yardımıyla yiyebilirim. Yaşasın. Cipsleri almayı başardım. Tadına bakacağım. Ay, sanırım bu kadar. Ne kadar hızlı. Hatta bu en iyisi. Şimdi ben ne kadar sıkı bir kapak. Onu çıkaramıyorum. Hadi ama açıl. Görünüşe göre birileri hala aç kalacak. Hayır, buna katılmıyorum. Her şekilde kavanozu açacağım. Bakın, başardım. Onu neden attın? Size neler yapabileceğimi göstermek için. Vay canına, süper. Bu saygıyı hak ediyor. Tabii, ben sadece cips yiyen bir ustayım. Ay kafam. Her şey gözlerimin önünde yüzüyor.
Sanırım biraz daha pratik yapması gerekiyor. Evet, biraz kendine gelsin. Ben de kendi cipslerimi yiyeceğim. İkimiz en iyi arkadaşız, unuttun mu? Benimle de paylaş. Paketi değil, cipsleri demek istedim. Üzgünüm, ne dediğini duyamıyorum. Ay, sanırsam kötü zamanlama. Ne kadar lezzetli, duramıyorum. Dikkatli ol, neredeyse yine bana vuracaktın. Pekala, bu şekilde devam edemez. Aa, çok acıdı. İnanılmaz derecede şanslıyım. Sonuca varmak için acele etme. Hak ettiği de bu, tam gereken. Brokoli mi? Ciddi misiniz? Benim de lahana yerine bir çeşit çekirdeğim var. Peki onunla ne yapmalıyım? Hiçbir fikrim yok. Böylesine yiyeceğim. Ay, çiğneyemiyorum. Ne düşündün? Bence onu toprağa eklemeliyiz. Yeter artık, bunu bize atmayı kes. Daha derin bir delik açmam gerekiyor. Aksi takdirde büyümez. Ama senin yüzünden hepimiz buradayız, toz içinde. Aa, şimdi benim tohumum da öyle. Gerçekten bunun bir işe yarayacağını mı düşünüyorsun? Yakında öğreneceğiz. Şimdilik lahananı ye. İyi, iğrenç kokuyor. Sebzelerden nefret ederim. Çok lezzetsizler. En küçük kısmı aldığım için şanslıyım. Of, umarım onunla başa çıkabilirim. Acilen kola içmem gerekiyor. Aa, şu şişeyi bana ver. Bitkimi sulamam gerekiyor. Neme ihtiyacı var? Peki bu ne işe yaradı mı? Evet, filizlenmeye başladı bile. Olamaz, süper. O zaman nene, afiyet olsun. Her şeyin bununla biteceğini biliyordum. Keşke hiçbir şey yetiştirmeseydim. Ben brokoliyi sevmiyorum. Ben lahanayı sevmiyorum. <laughs> Ve bu arada toprak içindesin. Ama başardım. Şimdi sen. Sanırım hepsini nasıl yiyeceğimi biliyorum. Bakın orada bir kuş var. Aptallar inandılar. Onları parmağımın etrafında oynatmam çok kolay. Her şeyi yoğmuş gibi yapacağım ama başka bir yerlere dökeceğim. Beni kandırmaya mı düşündün? İşe yaramayacak her şeyi yakalayacağım ve geri getireceğim. Tamam, neredeyse bitti. Geriye sadece bir lokma yemem kaldı. Peki ya diğer her şey ne olacak? Teşekkür etme. Bunu senin için yakaladım. Görünüşe göre planım başarısız oldu. Beni yakaladılar. Dikkatini dağıtma, ye.
Skittles mı? Harika. Herkes büyük porsiyon almadı. Kulağa ne kadar üzücü gelse de sadece bir tane var. Ezik. Son gülen iyi güler. Ben ne yapacağımı biliyorum. Neden telefona ihtiyacım var? Yakında her şeyi siz kendiniz göreceksiniz. Sadece şekerlerimi biraz arttıracağım. Vay canına, bunun mümkün olduğunu bilmiyordum. Şeker hala sadece bir tane ama ne kadar da büyük, süper. İşte bu. Vay canına, ben de böyle bir şeker isterim. Aferin sana. Evet, devam ediyorum, hadi. Benim de harika bir planım var. Ağzımla şeker yakalayacağım. Tamamen ıskaladım. Tamam. Bunu aklından çıkarma. Çıkarmayacağım zaten çünkü daha iyi bir şey buldum. Hemen kes şunu, bunlar benim şekerlerim. Onları kendim yiyeceğim. Hangi renkten başlasam ki? Ne kadar çok var. Bundan mı? Yoksa bundan mı? Evet, ne yapacağımı biliyorum. Bu da ne böyle? Henüz anlamadım ama belli ki bir şeyler planlıyor. Bu bana ne yapacağımı söyleyecek olan bir kazan kazan piyangosu. İçinde turuncu bir şeker var. Bu ne anlama geliyor? Tek bir şey. Şimdi ne seçeceğimi biliyorum. Portakal şekerine ihtiyacım var. Peki tadı nasıl? Hoşuna gitti mi? Çok. Şimdi hangi sıraya göre benim şekerlerim olduğu umurumda bile değil. Belki ben de senin piyangon oynarım o zaman. Vay canına, şuna bak. Vay be! Şanslı balonu çektin. Kocaman bir şekerin hayalini kurdum ve sonunda hayalim gerçek oldu. Bu harika. Şuna bakın, içinde bir sürü şeker var. Hadi arkadaşça paylaşalım mı? Tamam, bu harika bir fikir. Benim için bir sakıncası yok. Çok teşekkürler. Nefis.
Herkese merhaba. Size ilginç bir şey söz veriyorum ama önce Emma ve Miranda'yı buraya çağıralım. İşte şimdi kesinlikle hazırız. Emma hadi.
Nasıl istersen. Üstelik zaten istediğim düğmeyi seçtim.
Harika. Arkasında gerçekten sıcak bir şey saklanıyor. Ateşli acı biber. Bundan hoşlanacağından emin değilim ama artık hiçbir şey değiştiremeyiz. Seçim yapıldı.
Bu da ne böyle? Hayır. Gerçekten acı biber mi? Yeter. Onu almak istemedim. Şimdi ne yapacağım?
Bilmiyorum. Deneyebilirsin.
Bunun iyi bir fikir olduğundan emin değilim ama gerçekten başka seçenek yok. Pekala, burası zaten ısınıyor gibi. Korkunç, yanıyorum.
Her nasılsa başardın. Aferin sana. Miranda nasılsın?
Ben de düğmeyi seçtim artık.
Kararlılığın beni mutlu ediyor. Bence o bir ödüle layık. Çikolataya ne dersin? Çok iştah açıcı görünüyor. Dayanamıyorum. Bunu ağzıma koymak istiyorum.
Yanlışlıkla bir şey unutmadınız mı?
Zaman kaybetmeyi bırakın. Bu çikolata senin. Onu geri vermek zorundayım.
Ay kafam, bu ne? Vay canına, çikolata. Hoş bir sürpriz. Doğru seçim yaptım. Hislerim beni hayal kırıklığına uğratmadı.
Buranın neden bu kadar sıcak olduğunu anlamıyorum. Vay canına, termometre yuvarlanıyor. Çikolata bile erimeye başladı. Neler oluyor? Klimayı açmanın bir zararı olmaz. Miranda, burada çok az şey kaldı. Bu da senin.
Bu ne? Hiç çikolata gibi görünmüyor. Gözlerim. Hiçbir şey göremiyorum.
Hoşuna gitmemiş gibi galiba.
Yanlış kelime.
Ama benim hatam değildi. Hepsi Emma yüzünden. Aa, yanıyor. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Suyu nereden alabilirim ki? Hatırladım, burada bir kova vardı. Umarım bu yangını söndürmek için yeterli.
Su! Nihayet! Yaşasın! Nasıl da iyi. Kendimi çok daha iyi hissettim.
Neyse ki her şey yolunda gitti. İkinci turun zamanı geldi. Miranda, seninle başlayalım.
Tamam, sorun değil. Hazırım.
Cesaretin beni mutlu etmekten vazgeçmiyor. Bu güzellik aletleriyle ne yapacağım bilmiyorum. Umarım sen yaparsın.
Vay canına, ne kadar çok şey var. Süper.
Burada başka bir şey de var.
Acele et anne, yakalıyorum. Harika, bu bir makyaj çantası. Makyaj yapmayı çok seviyorum. Nasıl ya güzel rujlar, hangi renkler, nasıl inanılmaz. Fırçayı elime alıp ve yaratma zamanı. Eminim gerçek bir eser olacak. Bunu hayata geçirmem için sadece biraz zamana ihtiyacım var.
Seni rahatsız etmeyeceğim. Emma'ya gideceğim. Nasılsın?
Her şey mükemmel. Çoktan kararımı verdim.
İşte harika. Gecikmeden devam edebileceğimize sevindim. Sırada inanılmaz derecede lezzetli bir şeker var.
Neden bu kadar soğuk? Bu şeker değil, bu dondurma. Vay canına, evet. Ona bayılırım. Her şeyi yemeye hazırım. İnanılmaz derecede lezzetli.
Teşekkürler, duramıyorum. Bu bağımlılık yapıyor.
Hey Emma, biraz daha dikkatli yemen senin için iyi olurdu.
Ya konu yemek olduğunda tavırları boş ver. Aa, donuyorum. Belki birinin battaniyesi vardır. Hey, ısıtıcıyı açın lütfen. Sanırım bunun için bir çeşit düğmeye basmam gerekiyor.
Ne yapıyorsun Emma? Hızla her şeyi kıracaksın. Miranda acele et, bana yardım et.
Ne oldu?
Aa, saç kurutma makinesi. Onu biraz alabilir miyim?
Neden?
Tüm sorular sonra. Şimdi Emma'yı ısıtmam gerekiyor.
Aa, tekrar hareket edebiliyorum. Süper. Çok teşekkürler. Ama dondurmam da eridi. Oh, hayır. Bu bir başarısızlık.
Ay, sen değişmiyorsun Emma. Sürekli yiyecek düşünüyorsun.
Belki bana saç kurutma makinesini geri verir misin?
Görüyorum ki yeni bir tur için hazırsınız. Yani başlayalım.
Düğmeye basıyorum. Hadi bakalım.
Nasıl istersen Miranda. Seninle tartışmak istemiyorum. Başlamadan önce koruyucu kıyafetler giymem gerekiyor. Bunu al, ihtiyacın olacak.
Pekala, nasıl istersen.
İşte mükemmel. Şimdi başlayabiliriz. Bu tuğlar çok ağır. Kaldıramıyorum.
Ay! O neydi?
Çok acıyor. Kusura bakma, yanlışlıkla birini düşürdüm. Şimdi diğerlerini yakala.
Çok acıtıyor, yeter. Gözlerimin önünde yıldızlar dönüyor. Her şey yüzüyor. Tuğlalar mı? Neden bu kadar çok tuğlaya ihtiyacım var ki?
Yani çimento ve spatula alırsan bir şeyler inşa edebilirsin. Sanırım sen kendin düşünebilirsin.
Ama ben hiçbir şey dikebilmiyorum ki. Bununla nasıl başka çıkacağımı bilmiyorum. Pek iyi görünmüyor. Gerçi zengin fantezimi göstermeye şansım olsa var. Hadi başlayalım. Eminim burası büyük bir bina olacak. Buradan başlayacağım. Harika, bu çok heyecan verici. Daha önce ne kadar olduğunu bilmiyordum.
Başarabileceğinden şüphem yoktu. Pekala, gitmem gerekiyor.
Gerçekten benim sıram mı? Çok hızlı. Tamam, bu düğmeye basacağım.
Aferin Emma. Senin için benim de ilginç bir şeyim var. Yaklaş çabuk. Hadi boşalt. Hadi.
Orada ne var?
Çok iyi değil. Sanırım tişörtünün altında bir ton kum var. Yani mükemmel geçti, güle güle. Geriye kalan tek şey Emma'ya aletleri vermek ve görevim tamamlandı.
Bunlarla ne yapacağım ben?
Şimdi anlayacaksın. Al, tut şunu.
Thank you. Bunlar çocuk aletleri. Aa, anladım. Kum havuzunda oynayabilirim. Teşekkürler. Bence çok eğlenceli olacak.
Görüyorum ki çok sevdin.
Evet, ne kadar harika olduğuna baksana.
Vay canına. Tüm kale.
Harika görünüyor.
O da ne böyle?
Nasıl buldunuz? Denedim.
Daha yakından bakmak istiyorum.
Tamam, işim bitti.
Sanırım bu tuğla yerinde değil. Düzelteceğim.
Ne yaptın sen? Şimdi her şey çökecek.
Üzgünüm. Sadece yardım etmek istedim.
Teşekkürler.
Ay, iyi olmadı. Kaç tane jelibon göz var?
Sizde bir sürü var, bende ise bir tane jelibon göz var. Ve bu hiç de komik değil. Bu hiç komik değil. Belki bir tane gözüm var ama yine de çok lezzetli.
Sanırım Milo üzüldü. Sanırım şakam onu neşelendirecek. Umarım ona çok acımasız görünmez. Ama bence bu inanılmaz derecede komik. Mira bak ne yaptım.
Çok acıtıyor.
Aa, göz artık yok.
Ne? Korkunç. Şunu benden uzak tut. Ne yapıyorsunuz?
Ah, boğulacağım ben. Milo senin yüzünden Julie zarar gördü. Nefes alamıyor.
Çok lezzetli. Ah, bu da ne böyle? İğrenç. Çılgın bir şakadan sonra lezzetli bir marmelat gözünü yemem tam da ihtiyacım olan şey.
Aynen. Ben de çabucak yemeklerimi yemeyi çok istiyorum. Bakın ne kadar kocaman gözlerim var. Alex sen de bekliyorsun. Şimdi gözlerini kendim yiyeceğim.
Yiyeceğim.
Daha neler. Bir sürü lezzetli yemeğimle kendimle başa çıkabilirim.
Belki sen benimle paylaşabilirsin.
Öyleyse benimle de. Biz arkadaşız ama. Kızlar denemeyin bile. Yine de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Neler oluyor? Ben çok iyi görüyorum. Aa!
Gözlü Alex. Neden herkeste bu kadar çok var? Bende ise sadece bir tane Twix çikolatası var. Umarım en azından çok lezzetlidir.
Hey, ben senin çöp kutun değilim. Bana atma.
Ne mızmızlanıyorsun? Küçük bir kız gibisin. Çikolatayı birkaç lezzetli parçaya nasıl böleceğime dair bir fikrim var. Bir testere bu konuda bana yardımcı olacak. Umarım Alex yine ağlamaz. Al bakalım Twix.
Önemli olan testerenle bizi incitme.
Size ihtiyacım yok. Bu testere çikolata için tasarlandı. Hazır. Ne kadar lezzetli. Hayatımın en lezzetli Twix'i. Benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Bunu yapmanın sihirli bir yolunu biliyorum. Şimdi yemeye başlayabiliriz. Lezzetli, baya güzel. Ama bir şey açıkça eksik. Çikolata mükemmel ne ile birleştiğini biliyor musunuz? Sütle.
Ay, neden her şey üzerime geliyor?
Bu ikili ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt, Twix, gerçek bir çikolata cenneti. Çikolatanın bitmesini o kadar çok istemiyorum ki. Siz ne bakıyorsunuz? Alex, sen de yemeye başlamalısın.
Ben de tam de harika bir fikir buldum. Sadece çikolatalar tabii lezzetli de ama sıkıcı. Onlardan büyük bir kule inşa etmek çok daha havalı. Bir tutkal olarak Nutella kullanacağım. Vay canına, Alex böyle bir kule dikebileceğini bilmiyorduk. Tabii fazlasını bile yapabilirim. Umarım bu kule bir rekor kırar. Onun hakkında herkesin öğrenmesini gerçekten çok istiyorum.
Oo, çok iştah açıcı. Onu yememiz daha iyi olur.
Siz ne yapıyorsunuz? Kulem neden titriyor? Onu mahvedeceksiniz. Aa!
Alex, bizi affet. Sadece çikolatalar çok lezzetliydi.
Sorun değil. Kask beni kurtardı. Ama yine de kule için üzüldüm. Vay canına, burada bir sürü cips var.
Ve hepsi benim. Evet, çok fazla cipsiniz var. Bende ise çok küçük bir cips tanesi var. Onu iyice göremiyorum bile. Bunu sadece büyüteciyle yapabilirim. Örnek çok iştah açıcı görünüyor. Sanırım çok lezzetli bir şey aldım. Bunu deneysel deneyimlerde test etmeliyiz. Lezzetli. Ayrıca çok ama çok az bir şeydi. Alex, sıra sende.
Nihayet. Ben de tam da acıkmıştım. Kim cipsleri böyle kapatır ki? Bu şekilde kimse onları açamaz. Burada fazladan yardım olmadan yapamazsınız. Şimdi farklı bir konu. Şimdi size göstereceğim cipsleri nasıl yemeniz gerektiğini. Hop. Hazır. Lezzetli.
Evet, cipsler tam anlamıyla havalı. Sonunda bu nefis yemeği yeme sırası bende. Hey, yeter artık ama başım ağrıdı. Üzgünüm ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Cipsler çok lezzetli.
Yeter artık.
Kask beni kurtarıyor. Neredeyse darbeleri hiç hissetmiyorum ama ona nasıl dersini vereceğimi biliyorum. Bu cips kulesini bir arabayla yıkmak yeterlidir.
Lezzetli ama çok ağır. Brokoli olmasın ya.
Bana ne tür garip bir tohum verildi? Tadı iğrenç. Ama sanırım onunla ne yapmam gerektiğini biliyorum. Eğer bir tanesini ekersem ve onunla ilgilenirsem kesinlikle çok lezzetli bir şeye dönüşecek. Sen ekiyorsun ama biz acı çekiyoruz.
Sızlanmayı bırak.
Neredeyse bitirdim. Büyüyene kadar ne kadar beklemem gerekecek? Siz ne bekliyorsunuz? Brokolinizle başa çıkmak için kesinlikle zamanınız olacak.
Onlara bakmaktan bile midem bulanıyor. Ay, ağzımda sanki bir sokak kedisi geçti. Berbat kokuyor. Bunun acilen bir şeyle yıkanması gerekiyor.
Dur. Tam da tohumları sulamak için suya ihtiyacım var.
Çocuklar bir şeyler oluyor. Titriyor. Umarım bu güvenlidir.
Julie kendine brokoli yetiştirdi. Evet, çok güzel. Şimdi onu yemen gerekecek.
Yetiştirdim işte.
Nasıl peki? Lezzetli oldu mu?
Hayır, berbat.
Oh.
Ve yeter artık güldüğünüz. Mira, şimdi senin sıran. Hayır, bu brokolini yemek istemiyorum. Belki ondan kurtulabiliriz. Bakın, Mickey Mouse var orada.
Nerede?
Ne kadar safsınız. Şimdi tüm brokoliden kurtulmak için zamana ihtiyacım var.
Kıpırdama. En akıllısı sen misin düşünüyorsun? Alakası yok. Özellikle senin için tüm brokolini yakalayacağım.
Bitirdim hepsini.
Hayır. Attıkların.
Ben de arkadaş olduğumuzu sanıyordum.
Arkadaşlar birbirlerini kandırmazlar. Öyleyse afiyet olsun.